Ölüm insanlar için vuku bulması her an muhtemel olan bir olgudur. Bu durum hayvanlar ve diğer canlılar için de geçerlidir. Ancak ölüm bilincini insan kadar derinden yaşayan, onun farkında olan ve çaresiz bir bekleyiş içinde olan başka bir canlı yoktur. İnsanoğlu dünyadayken ahirete iman etse bile zaman zaman kötü işler yapabilmekte, Allah'a karşı gelip ona isyan etmektedir. Oysa Yüce Allah bunların her birini bir kenara yazmakta, kişiye ya dünyada ya da ahirette hesabını sormak üzere kayıt altında tutmaktadır. Yüce Allah kullarının hangilerinin daha güzel ameller yapacağını bilmek için onları yaratmış, akıl ve irade vermiştir. Kulların nerede, ne zaman, ne yaptığı onun için önemli bir iş olmamakla beraber, nihai hükmün belirlenmesinde bunların etkisi oldukça fazla olacaktır. Zira Yüce Allah insanlara akıl vermenin yanı sıra bir de peygamber ve kitap göndermiş, böylece artık yapması gerekenden fazlasını yapmıştır. Kul bunca işaret ve delil varken iman etmez veya iman eder de bu imanın gerekliliklerini yerine getirmezse, iş artık Allah'tan çıkmış olur. Yüce Yaradan yine de her dilediği kulu bağışlama gücüne sahip olmakla birlikte, adaleti gereği böyle bir şey yapmaz. Allah kulları için bir cennet, bir de cehennem hazırlamıştır. Bu ikisinin ehlinin özelliklerini de dünyada da ahirette de belli sınıflandırmalara tabi tutmuş, böylece kullarına bir ikazda daha bulunmuştur. Bir gün vefat eden babalarını defnetmek için götüren bir aile, bu ikazı en derinlerde hissetmiş, Yüce Allah babaları için bağışlanma dileyerek kendilerine de böyle bir son nasip etmesini temenni etmişlerdi. Babalarını kabre yerleştirmeden önce son bir kez yüzündeki örtüyü kaldırıp açtıklarında, yüzünün nur üstüne nurla parladığını görmüşler, şaşkınlıktan küçük dillerini yutmuşlardı. Bir de üstüne üstlük babaları adeta gülümsüyor, etrafına çiçekler saçıyordu. Onun bu halini görenler gözyaşları içinde onu kabre vermiş, Allah'tan kendilerine de böyle bir son nasip etmesini niyaz etmişlerdi. Ardından da onun salih amellerinin neler olduğu konusunda ailesi soru yağmuruna tutulmuştu. Ailesi şöyle cevap vermişti. Sevgili babamız asla yalan söylemez. Her daim doğru söz söylerdi. Bir insanla konuşmadan önce ona Allah'ın selamını verir, söze öyle başlardı. Yemek yemeden önce ellerini yıkar, yemeğe oturunca besmele çekip sağ elle yemek yerdi. Namaz vakitlerinde malayani işlerle meşgul olmaz, her zaman gidip cemaatle namazını eda ederdi. Karısına ve ailesine karşı çok merhametliydi. Hiçbir zaman onları bu işten ötürü azarlamaz, hep güzellikle anlatırdı. İşinde kendisine has bir iş ahlakına sahipti. Hiçbir zaman evini işine, işini evine taşımazdı. Kendisine verilen görevleri zamanında bitirir, ne çalıştığı yerin ne de ailesinin hakkına girmezdi.
Allah denilince hemen aklımıza bütün varlıkların yaratıcısı olan Rabbimizin gelmesi gerekiyor. Ve zaten de geliyor. Peki onun sevdiği kul olmak ve bunun yolları, şartları nelerdir? Sevilen kul olmak için neler yapmalıyız? Bunun da ipuçları aslında Allah'ımız biz insanlara gönderdiği kitapta bulunabilir. Mesela Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Bu ayeti Bediüzzaman Said Nursi'nin yorumuna göre incelediğimizde Allah'ın bizi hangi durumlarda seveceğinin bir noktasını fark ediyoruz. Allah'a imanınız varsa elbette onu seveceksiniz. Madem Allah'ı severseniz Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız ve o sevdiği tarza Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemekse ona ittiba etmektir, uymaktır. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı severseniz ta ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Demek Allah'ın sevdiği hareketlerden, tarzlardan birisi Allah'ın sevdiği zata benzemektir. Peki ona benzemek için ne yapmak gerekiyor? Onun yolunu da söylemiş, ona benzemekse ona ittiba etmektir, uymaktır. Demek Hazreti Peygamber'e uyar, ona ittiba edersek Allah da bizi sevecektir.